Marshowland'den herkese merhabalar. Ve bir kere daha Marshowland'de bulunan tüm değerli konuklarımıza ve Kanal D ekranları başında bizi izleyen tüm izleyenlerimize M G D adına sonsuz teşekkürlerimizi e, iletiyoruz.
İşte yılın tiyatro oyunu Ağır Roman. Bir kez daha alkışlıyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Ve teşekkür ediyoruz. Sizleri yormuyoruz daha fazla. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bir poz verelim isterseniz. Bir poz verelim. Yılın tiyatro oyunu Ağır Roman. Seyrettiniz mi hanımefendi?
Evet efendim, seyrettim.
Güzel.
Evet, yılın tiyatro oyuncusuna geçelim hemen.
Teşekkürler efendim.
Çünkü
Ağır Roman oyunundaki rolüyle Nihat Nikerel.
Ağır Roman ikinci ödülünü de aldı. Nihat Nikerel. Yılın tiyatro oyuncusu. Bol ödüllü bir oyun oldu. Ağzına sağlık.
teşekkür ediyoruz. Kutluyoruz efendim.
Biliyorum program çok yoğun, e, zaman da çok dar. Birkaç saniyenizi alacağım bağışlarsanız. Kerem'e teşekkür ediyorum böyle bir rolü bana teklif ettiği için öncelikle. Sadri Alışık'a teşekkür ediyorum böyle bir evladın sahibi olduğu için. Kamerayla e, ilk tanıştığım insan Osman Sınav'dır. Ona teşekkür etmek istiyorum. En çok da e, Nurettin Soydan'ın şahsında bütün magazin gazetecilerini, bu arada Bulut Aras'a, Hakan e, Sunul'a, Hakan e, Sunul'a sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Yılın tiyatro oyuncusu Nihat Nikerel.